Selma deve kuşu yumurtası Selma deve kuşu yumurtası aşerer. Taner ve Veysel deve kuşu yumurtası bulabilmek için bir maceraya atılır. Deve kuşu yumurtası bulunabilecek mi? Ramazan romanını yazmak için kasabadan bir süreliğine uzaklaşır. Asuman Ramazan'ın gitme sebebini öğrenince ne yapacaktır? Sefer işten ayrılmaya karar verir. Kiraz'la son bir görüşme yapar. Kiraz ne yapacaktır? Erkan ve Filiz'in nişanı olacaktır. Selami yanlışlıkla Mevsim ve Seyfettin'de aynı gün nişan tarihi verir. Nişanda neler olacaktır?